Hizmet gelirlerimiz seyahat ve taşımacılık gelirlerinin de önemli etkisiyle güçlü seyrini sürdürmektedir. 2022 Ocak-Eylül döneminde %69,4 oranında artışla 31,3 milyar dolar seyahat geliri elde edilmiştir. Aynı dönemde %57,9 oranında artışla 26,8 milyar dolar taşımacılık geliri kayıtlara geçti. Değerli ihracatçılar, bakanlık olarak küresel belirsizliklerin bu denli büyüdüğü bir dönemde ihracatçılarımıza her türlü desteği vermeye devam ediyoruz.
Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Adana Ticaret Odası'nda Kasım ayı dış ticaret rakamlarının açıklandığı toplantıda konuştu. Bakan Muş, ihracatçılarımıza her türlü desteği vermeye devam ediyoruz dedi.
Tutunmaları için onlara destek oluyoruz. Böylece ihracat menzilimizi ve ürün çeşitliliğimizi genişletiyor, 18 ülkeye yönelik ülke özelinde eylem planları uyguluyoruz. Öte yandan özellikle Avrupa'da birçok firma enerji tasarrufu için çeşitli yollar ararken yaklaşan kışla birlikte üretim ve yatırımların yeni rotalara kayma ihtimali güçlenmektedir. Bu doğrultuda bir taraftan ülkemizin Avrupa için üretim ve tedarik merkezi olması için yoğun temaslar sürdürmeye devam ederken bir taraftan da artan enerji fiyatlarıyla gelirleri ve dolayısıyla talepleri yükselen Orta Doğu ve Körfez ülkelerinin ilk tercihinin Türkiye olması için yoğun ticaret diplomasi faaliyetleri yürütüyoruz.
Önemli bir fazla oluyor. Yani
Okuma etkinliği yapıyoruz. Üst katta hocam. Şurada evet.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba hocam. İyi dersler. İyi dersler. Arkadaşlar biz Adana Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'nden geliyoruz. Benim ismim Yusuf Karaman. Emniyet Genel Müdürlüğü Asayiş Daire Başkanlığı'nın koordinesinde Adana Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü olarak hazırladığımız Sevgiyle Büyüyoruz projemiz var.
Adana'da polis ekipleri okul bahçesinde voleybol oynadıkları öğrencilerle aynı sıralarda oturup birlikte kitap okudu. İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şubesi ekipleri, Sevgiyle Büyüyoruz projesi kapsamında Yüreğir Şehit Hilmi Bardakçı Ortaokulu Kütüphanesi'ne 500 kitap hediye etme kararı aldı.
Devlete teşekkür ederiz ve polis abiler ve ablalara da teşekkür ederim. Zaten bunu getirdiğiniz çok iyi oldu.
Kitap okumayı seviyor musun?
Evet. İlk başta benim okumam iyi değil, ben yabancıyım, okumam iyi değildi. Kitap okumuyordum, pek okuyamıyordum. Şimdi okuyorum ve okumam pek iyi olmuş.
Peki polis ablaların, abilerin kitap getirince neler hissettin?
Çok iyi hissettim ve kitap çok güzel.
O kendi başına bir ders, her kitap bir ders. Hepsinden alacağınız.
Kıta dur! Şey! İleri bak! Sağ, sola dön! Yerlerinize marş marş!
Şehidimizin özgeçmişi. Kadir ve Ayşe Tülek çiftinin 6 çocuğundan biri olan Komiser Yardımcısı Ramazan Tülek, 01.12.1980 tarihinde Mersin ilinde dünyaya gelmiştir. İlk 2018 yılından itibaren müdürlüğümüz Darende İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapmaktayken aynı zamanda doğum günü olan 01.12.2022 tarihinde uygulama noktası denetleme görevini icra etmeye giderken geçirmiş olduğu trafik kazası sonucu şehit olmuştur.
Malatya'da görevi esnasında trafik kazasında şehit olan Komiser Yardımcısı Ramazan Tülek için tören düzenlendi. Şehidin özgeçmişinin okunduğu törende doğum günü olan 1 Aralık'ta denetleme görevi esnasında şehit olduğu belirtildi. AK Parti Malatya Milletvekili Öznur Çalık, şehidin eşini telkin etmeye çalıştı, 1 yaşındaki oğlu Ahmet Sencer'i kucağına aldı.
Rabbel Alemin şehitler, sıddıklar zümresine kendisi bu toprağa düşen aziz şehitlerimizin ve ahirete irtihal eden kahraman gazi rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Kıymetli kardeşlerim, der misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim gani gani rahmet eylesin, rahmetiyle mağfiretiyle esirgesin.
Selam dur! Şehit al! Şehit omza! İleri! Marş!
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, toplu açılış ve temel atma törenine katıldı. Bakan Varank, ekonomimizi özel sektörün desteğiyle büyüteceğiz dedi.
Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi adına Saffet Çakmak, Network Plastik Boru Anonim Şirketi adına Sayın Sami Aydın.
Değerli arkadaşlar, sevgili hemşerilerimiz, bugün Sivas'a değer katan Projelerimizin resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Temel atmalarını gerçekleştiriyoruz. Yeni yatırımcılarımıza yerlerini tahsis ettik. Tabii Kalkınma Ajansı'nın onlarca projesi var. Çok değerli işlere imza atıyoruz. Biz Sivas'ı seviyoruz. Sivaslıları seviyoruz. Sivas'ın ülkemize kattığı değeri, kıymetini biliyoruz. Onun için Sivas'ı desteklemeye devam edeceğiz diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Devlet sanatçısı piyanist Gülsin Onay, çok değerli sanatçılarla konser verdiği kariyeri boyunca hep mutlu olduğunu belirterek Arturo Toscanini, Wilhelm Furtwangler, Frederic Chopin, Wolfgang Amadeus Mozart gibi yüzyıllar önce hayatını kaybetmiş müziğin efsane isimleriyle çalıştığını hayal ettiğini söyledi. Dünyanın 81 ülkesinde bugüne kadar 2000'den fazla kez sahneye çıkan Gülsin Onay, İzmir Devlet Senfoni Orkestrası ile Tolga Atalay Ün şefliğinde solist olarak vereceği konserin Ahmed Adnan Saygun Sanat Merkezi'ndeki provasına katıldı.
Fakat mesela çok istediğim bir şey ne olabilirdi diye. Mesela Toscanini ama yaşamıyor, bu hayatta <laughs> değil. Onun da çalmış olmayı çok isterdim. Çok beğendim. Furtwängler muazzam bir orkestra şefi. Ondan sonra tabii yaşasaydım o dönemde ne kadar ilginç olurdu diye böyle hayalimde yaşatabiliyorum bazı şeyleri. Bazı bestecilerle tanışmış olsaydım, onların eserlerini çalmış olsaydım, kendileri nasıl düşünürlerdi, nasıl bulurlardı diye. Çünkü benim aslına bakarsanız kendi hocam olan ve yani Türkiye'nin önde gelen en büyük bestecilerinden Ahmet Adnan Saygun, birlikte çalıştığımız zamanlarda o kadar güzel şeyler söyledi ki bana. Yani kendi eserlerinde neler hissetti ve bestelerken nasıl olmasını hayal etti. Bana onu geçirdiği için o büyük bir şans benim için. Yani onun eserlerini çalarken, şimdi hayatta değil rahmetli ama hep ruhunu hissediyorum.
Pakistan-Türkiye diplomatik ilişkilerinin 75. yıl dönümü dolayısıyla Pakistan'a gelen Türk semazenler, Lahor'daki tarihi Badşahi Camisi'nin bahçesinde sema icra etti. Konya Büyükşehir Belediyesi Türk Tasavvuf Müziği ve Sema Topluluğu üyeleri, Lahor'da 1673'te inşa edilen tarihi Badşahi Camisi'ne ziyarette bulundu. Kenya'nın kuzeyinde yaşayan Manderalılar, küresel iklim krizinden en fazla etkilenen bölgede olmalarına rağmen 300 yıllık yurtlarını bırakmak istemiyor. Etiyopya, Somali, Kenya üçgeninde bulunan ve son yıllarda karşı karşıya kaldığı kuraklıkla gündeme gelen Mandera eyaletinin sakinleri, son 6 yıldır doğru düzgün yağış almayan eyalette bir yandan kendi su ve gıda ihtiyaçları için mücadele ederken diğer yandan hayvanlarına bakmaya çalışıyor.
The last 5 seasons, the rains have been inadequate in Mandera County. That means the life of the people who are mainly pastoralists has seriously been affected. We have lost so many livestock, which is actually one of our greatest livelihood programs. I mean, we depend so much on livestock, the worth of about 11 billion shillings, and the drought still continuing. The rain still hasn't rained. The short rains of October, November hasn't rained well. It is scattered, and only 62 water pans out of the 250 water pans that are supposed to impound water have impounded water. That means the situation looks even gloomy. We are at the moment in Libihia, where we are just standing next to dead carcasses and animals dying. Others are being fed at home. And most of the people who are behind me here are pastoralists, and one of them has lost even 500 goats. And this is the situation.
Dünyaca ünlü paralimpik masa tenisçi Nesim Turan, başarılı spor kariyerinin yanı sıra aktif sosyal hayatı ve yardımseverliğiyle takdir topluyor. Kariyerinde dünya şampiyonluklarının yanı sıra paralimpik oyunlarda bronz madalyası bulunan ve dünya şampiyonalarında masa tenisinde en fazla madalya alan Türk sporcu ünvanlı Nesim Turan, AA muhabirine açıklamalarda bulundu.
İnsanlara faydamız dokunsun diye açılmış aslında bir yer. Temel amacı, temel gayesi bu. Çünkü hani ticari kaygıdan ziyade istihdam alanı sağlasın. İşte hem ailemizin fertleri hem de diğer insanlar buradan nasiplensin diye açtığımız böyle küçük, şirin, butik bir yerimiz var. Zamanımın büyük kısmı evet burada geçiyor. Spor salonu dışındaki zamanlarımın özellikle. Son zamanlarda Tokyo sürecindeki o büyük ilgi ve alakadan sonra ister istemez bir tanınırlık ve bir bilinirliğin neticesinde insanlar tepki ve şaşkınlıkla karşılıyor ve güzel, olumlu tepkiler alıyorum işin açıkçası. Ben engellilerin spor yapabildiğini Galatasaray sayesinde aslında ta küçüklük yaşımdan itibaren öğrendim. Aynen. Tekerlekli sandalye basketbol takımı o dönem çok başarılıydı ve ben koyu bir Galatasaraylı olduğum için her maçlarını, her branşını, su topundan tutun da yelkene kadar her branşını takip ederdim. O da benim için çok büyük bir sevgi bağı oluşturdu Galatasaray ve Galatasaray Kulübü. Tabii Galatasaray deyince de akla ilk gelen insanların başında Muslera geliyor. Yani 2011 yılından beri Türkiye'de kendini fazlasıyla bütün kulüplere sevdirmiş. Çok kaliteli, çok düzgün bir insandı. Sağ olsun kırmadı bizi. Ben hayatımda dünya şampiyonlarının finallerini oynadım. Avrupa şampiyonlarının finallerini oynadım ama Florya'ya girerken kadar heyecanlandığım bir zaman dilimini hatırlamıyorum işin açıkçası ama benim için çok keyifli ve anlamlıydı. Muslera da benim için çok kıymetli bir insandı ve keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik işin açıkçası.